Mini acil dedin. Ne oldu? Ben demedim. Şehmuz abi dedi. Çocuklar, Şehmuz abi diyor ki bu arkadaşın ismi artık Hulusi değilmiş. Rahmetli Hulusi'ymiş. <laughs> Bak rahmetli Hulusi, adam ne yiyor? Ne yiyor? Senin helvanı yiyor Hulusi. <laughs> ya rahmetli mi? Şaka yapmasın Şehmuz abi ya. Allah gecinden versin minikçiğim. Erkeninden versin diyor Şeyh Muzar. Sen yaşamaya hak etmiyormuşsun. Farkında değilmişsin ama bunlar son nefes alışverişlerinmiş. <laughs> Şeyh Muz abi öyle konuşmasın ya. Şeytan doldurur minikciğim. Ver istersen ben konuşayım Şeyh Muz abi. Abi rahmetli ölü senle konuşacakmış. Müsait değilmiş. Şeyh Muz abi diyor ki gevezelik yapmasın. Onu çok uzun süre bekledim artık sabrı kalmamış. Anahtar nerede Hulusi? Ben de değil ama yerini biliyorum, biliyorum yerini. Allah Allah nerede bu adam ya? Hangi adam? Kimi arıyorsun Kerami? Hulusi. Bugün uğrayacaktı. Hiç böyle yapmazdı ya. <laughs> Ayol hırsız adamın sözüne güven olur mu Kerami? Ha? Ah ah kaç kere sana bin kere dedim ki o adam bir daha bu eve adım atmayacak dedim değil mi? Sen hala uğrayacaktı diyorsun bana. Kapa o telefonu kapa. Arife değişti artık. Eskisi gibi değil o. Bana bak yaşlılığına veriyorum ve tekrar ediyorum. Hırsız adamın sözüne güvenilmez. <laughs> en yakın dostuma böyle hırsız hırsız deyip durma gücüme gidiyor Arife. Hiç böyle yapmazdı ya. Başına bir şey mi geldi acaba çocuğun? Bak, bak şuna bakayım. Adam, sen hayatında bir gün olsun benim için endişelendin mi be? Ha? Arife ben senin için niye endişeleneyim ya? Devamlı karşımda duruyorsun. <laughs> Yeter artık Hulusi, laf saltası yapma. Şehmuz abinin ne demek istediğini gayet iyi biliyorsun. Minikciğim ben de Şeyh Muza abiye anahtarı vermeyi çok istiyorum. Hatta şu anda hayatta en çok istediğim şey o. Ver o zaman. Ben de değil dedim ya Minik. Nerede peki? Kerami amirimde. Kerami amir? He şu seni yakalayan polis. Evet Minikciğim. <laughs> Emekli poliste anahtarın ne işi var Hulusi? Sen bize dalga mı geçiyorsun? Ya Minik sakin ol. Minik Allah aşkına anlatacağım. Her şeyi anlatacağım. Her şeyi anlatacağım. Bana anlatma Hulusi. Direkt Şehmuz abiye anlat. Abilerin abisi. Saygılar abicim. Tamam abicim hemen sadede geliyorum. Şehmuz abi. Ben o gün sana ait olan emaneti aldım. Biliyorsunuz sonra polis beni gözaltına aldı. Direkt sorguya aldılar beni abi. Bu işi kimlerle beraber yaptın? Anlat. Ben yalnız çalışırım. Bir sürü iş yaptım ekiple, başarılı olamadım. Ekip ruhu yok bende. Yani. yani ben pas oyuncusu değilim. Alırım topu, basarım çalımı, giderim. Tek tabancayım ben, memur bey. Ne diyorsun lan sen? Hiçbir şey anlamadım. Çık dışarı sen. Bak kardeşim, biraz sonra çok önemli bir merasime katılacağım. Onun için ne sen üzül, ne de bu elbise bulursun. Hadi konuş. Konuşmama hakkına sahibim. Tabi sahipsin. Sahipsin de şimdi o hakkını kullanmasan iyi olur. Komiserim. Sizi içeriden çağırıyorlar. Ama olmadı ki bu şimdi. Daha işin başında. En heyecanlı yerinde. Daha misafirimize bir hoş geldin diyemedik. Tamam geliyorum. Bana bak. Ben birazdan döneceğim. Bu arada sen ne kadar dua biliyorsan ...hepsine tek tek çıktığım gibi soluğu Kerami amirimin evinde aldım. Cemuz abi, anahtar dolaptaki üniformanın astarının içinde. Çok yaklaştı, çok yaklaştı. Aldım alacağım, hissediyorum, çok yaklaştı. <laughs> çocuk eş dost kardeş bir yanda Sen babasın kahramansın durma çalış dört yanda Koştur koştur gidiyor dünya hayat aynı en sonda Ertelersen hayalleri görürsün sen bir yanda Şeyh Muz abi sana son bir şans veriyor. Bu akşam 21'e kadar ya anahtarı getirip onu mutlu edermişsiniz ya da o ikinizi çok üzermiş ikinizi derken? Sen ve Kerami amiri. Ya tamam ben halledeceğim sizi. Kerami amirimi karıştırmayın. Biz karıştırmadık Hulusi. Sen karıştırdın. Unutma bu akşam 21'e kadar bu iş bitecek. Ya niye 21'e kadar minikçim? Bari gece yarısına kadar olsaydı biraz vakit ver bana. Sokağa çıkma yasağı var Hulusi. Ceza mı yiyelim? Kanunlara karşı mı gelelim? Devleti karşımıza mı alalım? Haklısın miniciğim, haklısın. <laughs> merak etmeyin. Bu akşam anahtar sizde. Biz merak etmiyoruz Hulusi. Merak etmesi gereken biri varsa o da sensin.